Sualtı dünyasına giriyoruz. Hayvanat bahçesinden giriş yaptıktan sonra sualtı dünyasına giriş ücretsiz, hayvanat bahçesine giriş ücretli. Şöyle.
Değerli misafirlerimiz, balıklar flaş ışığından olumsuz etkilenmektedir. Lütfen flaş
Burada çok bilgilendirmeler yok maalesef. Gerekli bilgilendirmeleri yapmamışlar. Burada açıklamalar yapabilirlerdi ama çoğu boş gibi görünüyor.
Değerli misafirlerimiz, balıklar flaş ışığından olumsuz etkilenmektedir. Lütfen flaş kullanmayınız. Lütfen akvaryum camlarına temas etmemeye dikkat ediniz.
Şurada güzel bir balık var. Türü yazmıyor ama çok güzel, çok tatlılar.
Lütfen flaş kullanmayınız.
Burada bir kaplumbağa var. Şöyle. Büyük balıklar var.
Değerli misafirlerimiz,
Burada açıklamalar yok balıkların türüyle ilgili, özellikleriyle ilgili. Bir açıklama olsa çok güzel olurdu.
Yarı açık akvaryumlara elinizi sokmayınız ve balıkları beslemeye çalışmayınız.
Bunlar köpek balığı herhalde.
İster misin? Balıklar, köpek balıkları ister misin?
<laughs> Onlar istemezler. Şurada yarı açık kısımda vatoz balıkları var. Bakın. Çok güzel görünüyorlar. En çok ilgiyi bunlar çekiyor.
Baba ister misin? Ha?
Devam edelim.
Vereyim mi? Baba. Baba.
Heh.
Kafanı sokacağım.
Kafanı mı sokacaksın? Burada bir köpek balığı maketi var. Güzel görünüyor. Burada çocuklar arkasına geçip kafasını sokup resim çekilebiliyorlar. Yine yarı açık bir akvaryum. Burada biraz daha uzun balıklar var. Şurada. Kızım. Çık, korkma. Çık yukarı. Böyle bir hatıra fotoğrafı. Devam ediyoruz. İleride en çok hoşuna giden insanların tünel var. Sualtı tüneli. Oraya gidiyoruz.
Akvaryum camlarına temas etmemeye dikkat edin. Yarı açık akvaryumlara elinizi sokmayınız ve balıkları beslemeye çalışmayınız.
Burada sağlı sollu balıklar.
Değerli misafirlerimiz, balıklar flaş ışığından olumsuz etkilenmektedirler. Lütfen flaş kullanmayınız. Lütfen akvaryum camlarına temas etmemeye dikkat ediniz. Yarı açık akvaryumlara elinizi sokmayınız ve balıkları beslemeye çalışmayınız.
Burada en çok ilgiyi bu tünel görüyor. Güzel gerçekten.
Değerli misafirlerimiz, balıklar flaş ışığından olumsuz etkilenmektedir.
Yine ilgi çekici
Lütfen flaş kullanmayınız.
çocuklar.
Lütfen akvaryum camlarına temas etmemeye dikkat ediniz. Yarı açık akvaryumlara elinizi sokmayınız ve balıkları beslemeye çalışmayınız.
Burada da küçük küçük burada bilgilendirme. En güzelleri bunlar.
Lütfen flaş kullanmayınız. Lütfen akvaryum camlarına temas etmemeye dikkat edin. Yarı açık akvaryumlara elinizi sokmayınız ve balıkları beslemeye çalışmayınız.
Ha Tuğçe, şunları gördün mü? Burada da küçük küçük siyah balıklar var.
Değerli misafirlerimiz, balıklar flaş